Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar bugün günlerden pazar, durmak yok. Biliyorsunuz pazar günleri araba videoları geliyor. Bakın burada süper bir Mercedes gördüm. Elite garajdayım. Arkadaşlar adresi burada yazıyor mu bir bakalım, burada yazmıyor. Yalnız şu arabayı bir inceleyelim. Bu araba iki bin yirmi modelmiş, yirmi dört bin kilometrede yetmiş sekiz bin istiyor bu arabaya. Yalnız araba yeni sayılır. Bakın içine bakın. Yenisi kaç para acaba bu arabanın? Şöyle bir bakalım, görebileceğiz mi? Yazıyor mu? Ben göremedim. Belki siz görürsünüz. Yeni fiyatı yazmıyor ama en az bir yüz elli bin frank euro vardır bu. A M G. P S'ini söylemedim değil mi? Kaç P S'miş? dört yüz yirmi bir P S. Ee, iki bin motor, dört silindir, dört yüz yirmi bir P S. Evet arkadaşlar, ön tarafa gidelim. Süper süper arabalar var. Bakın. Porsche, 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 Porsche. Şu Porsche'ye bir bakalım, ne dersiniz? Şöyle aceleden Porsche Cayman iki bin on dokuz model, altı bin kilometrede altmış dokuz bin sekiz yüz frank istiyor, üç yüz elli P S. Bu da iki bin motor, dört silindir. Burada klasik Porsche'ler var. Ya abicim Porsche, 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 arkadaki Porsche, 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 her yer Porsche. Sarı Porsche. Burada sarı bir Porsche var. bin dokuz yüz doksan dört model, üç bin altı yüz motor, altı silindir, iki yüz yetmiş iki P S'miş bu araba. yetmiş dokuz bin sekiz yüz frank istiyor. İyi para istiyor buna ya. Porsche. Porsche, siyah Porsche, gri Porsche. Mercedeslerin babası. Bu da, bu da iyi paradır. Klasik çünkü bunlar. Bunlar klasik. Mercedes Benz E beş yüz doksan dört model, beş bin motor, sekiz silindir, yetmiş dört bin sekiz yüz frank, ee, üç yüz yirmi P S. Klasik arabalar pahalı arkadaşlar. Ford Mustang sevenler var mı aranızda? Ford Mustang. Şöyle bir bakalım Ford Mustang'a.
Bunun iki bin üç yüz motor, dört silindir, üç yüz on yedi P S, otuz dokuz bin sekiz yüz frank istiyor bu arabaya. O kadar güçlü değilmiş. Onların daha çok güçlüsü var. Bu Audi güzel günlerini geçirmiş. Parası da yazmıyor zaten. Burada klasik arabalar var. Bakın Audi. Audi değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Yok, Audi değil bu ya. Şuna bir bakalım neymiş. He, Audi, Audi. Arkadaşlar merak ettim. Parası kaç para? Audi iki yüz dört Turbo. İlk çıkan turbolardan iki yüz on yedi binde on dokuz bin sekiz yüz kağıt istiyor. yüz yetmiş P S. Burada var canavar gibi bir Porsche. Yanında var Alpina B beş Biturbo. Evet, ilk önce şu Porsche'ye bakalım. dokuz yüz on bir Turbo, üç bin yedi yüz kırk beş kubik diyor. altı silindir, yedi yüz doksan P S, iki yüz elli dokuz bin sekiz yüz frank. Uh, araba, araba mı alıyoruz, ev mi alıyoruz ya? Arkadaşlar ondan sonra bir de şu şöyle uzaktan da göstereyim de neye ne kadar para vereceğinizi siz de bilin. B M W Alpina. B M W Alpina. B beş Biturbo dört bin dört yüz sekiz silindir iki bin on bir model beş yüz yedi P S altmış dört bin sekiz yüz frank. Arkadaşlar Audi. Bakın küçücük süper bir araba. Ellerim dondu ya. Audi A bir iki bin motor iki yüz elli altı P S diyor. Benzinli diyor. dört silindir diyor. Ee, kırk dokuz bin sekiz yüz frank. Ondan sonra gelelim buraya. Lotus, Corvette, Maserati, Alfa Romeo. İlk önce şu Lotus'a bakalım. Ben bunu karşıdan görünce Ferrari zannettim. Ama Ferrari değil, Lotus'muş bu. Şöyle önden gösterdiğim zaman bakın biraz Ferrari'ye benziyor. üç bin beş yüz motor, altı silindir, üç yüz elli P S, kırk dokuz bin kilometrede elli dört bin sekiz yüz frank istiyor. Genç arkadaşlar merak etmiştir içi nasıl gözüküyor. İçi de böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu iPhone'la çekiyorum. Soran oluyor. iPhone on dört Pro. Burada Corvette var bir tane.
Chevrolet Corvette iki bin on dört model, benzinli, altı bin iki yüz motor, sekiz silindir, elli iki bin sekiz yüz kağıt. Onun arkasından Maserati geliyor. Maserati sevenler. Şöyle bakalım. iki bin on altı model, elli beş binde benzinliymiş. dört bin yedi yüz motor, sekiz silindir, dört yüz kaç P S? altmış P S. Kaç para, parası nerede? yüz dört bin. Uf, çok pahalı. Almam. Bu, burası biraz tuzlu galiba ya bu garaj. Alfa Romeo, bunlar yeni çıktı arkadaşlar. İki kişilik genç işi. iki bin on dört model, on beş binde yetmiş dokuz bin sekiz yüz frank. E, yenisi zaten o kadar onun. bin sekiz yüz motor, dört silindir, iki yüz kırk bir P S. Arkasından, arkasından beyaz bir B M W geliyor. B M W bir dört yüz yirmi bir P S yazmış. iki bin on iki model, seksen iki binde kırk yedi bin sekiz yüz frank. Amca tuzlusun sen ya. Heh, Z dört. Arkadaşlar bunun aynısı bende vardı. Siyah. I S vardı bende de. üç yüz kırk P S bunlar. Ama bunun motorunu açmışlar. dört yüz altı P S yapmışlar. elli yedi bin kilometrede iki bin on model. otuz dört bin sekiz yüz frank istiyor. İyi para. Burada bir Maserati var. Bir Maserati daha var. Audi R sekiz Spider beş bin iki yüz motor, iki bin on model, altı yüz altı P S. Arkadaşlar altmış yedi bin sekiz yüz frank. Audi sevenler. O arabayı bir de arkadan göstereyim, anlarsınız hangi Audi olduğunu. Buyurun. Bu kahverengi, bu siyah, siyah. iki bin on model bu da. beş yüz yetmiş, beş yüz yirmi beş model, elli dokuz binde yetmiş iki bin sekiz yüz kağıt buna istiyor. Evet. Burada bir Porsche var. dört kapılı Porsche. iki bin on sekiz model. doksan sekiz binde üç yüz otuz P S, altmış dokuz bin sekiz yüz frank çıkmış. Çıkmış. Evet. Arkadaşlar bakın her yer araba dolu. Hangi birini çekeyim ki? Hangi birini çekeyim? Ee, V on iki şu Mercedes dikkatimi çekti. Daha ileriden gördüm. Bunun yanında da James Bond arabası var.
Yanında da klasik bir Mercedes var. Ona da bakacağız şimdi. Mercedes-Benz altmış beş A M G iki bin dört model, altı bin motor, on iki silindir, altı yüz on iki P S, altmış dokuz bin sekiz yüz kağıt istiyor buna. Ve yanında güzel bir tane klasik var. Ben şahsen bunun ikisinden şunu seçerim. Evet, bunu seçerim. bin dokuz yüz yetmiş model, elli iki yaşında bu araba. yetmiş yedi bin kilometrede yirmi yedi bin sekiz yüz kağıt istiyor. Ondan sonracığıma bu Rolls Royce muydu, Bentley miydi? Bentley. Geçen sefer Bentley ile Rolls Royce'u karıştırmıştım. iki bin model. Arkadaşlar doksan dokuz binde altı bin yedi yüz motor, sekiz silindir, otuz dört bin sekiz yüz kağıt. İçi de bakın oturma odası gibi. Bunun yanında hızlı bir Audi var. Audi, hızlı Audi'ye de bakalım. altmış dört bin sekiz yüz frank istiyor buna. iki bin yedi model, beş yüz kırk P S. Arkadaşlar pahalı. Ben ne bileyim siz ne diyorsunuz ama ben bu parayı buna vermem. Vermem. Yani ona vereceğim o parayı şuna alırım. Bakın bu sudan ucuzdur. Heh, on dokuz bin sekiz yüz sudan ucuz değil de Coca-Cola gibi pahalıymış bu da. Ama altı bin dokuz yüz kilometrede bu araba yeni, iki bin yedi model ama altı bin dokuz yüz kilometrede. Bunun içi de temiz olması lazım. Fazla şinik şınak yok içinde. Ama farları, e, güneşte dura dura sarılaşmaya başlamış. Bunlara bir servis ister. Bunun yanında var bir tane Aston Martin olması lazım bu. James Bond arabası. Arkadaşlar James Bond arabası. İçine bakalım. İçi de pembe. Bakın. Aston Martin iki bin on bir model, altı bin motor, on iki silindir, dört yüz yetmiş altı P S, elli dokuz bin sekiz yüz kağıt. Bentley. Yo, bu Rolls Royce'muş. Bu Rolls Royce. He. Rolls, Rolls Royce. Merak eder misiniz? iki bin sekiz model, altı bin yedi yüz motor, on iki silindir, dört yüz altmış P S. İçine bakın.
Bir de arkasını gösterelim. Görebilirsek tabii. Kaç para? doksan yedi bin sekiz yüz kağıt istiyorlar. Kaç P S? dört yüz altmış P S. Yalnız bu arabaya bu P S lazım. Neden lazım? Bu araba en az iki tondur. Yazıyor mu acaba kilosu? Bir bakalım. Yo, boşu iki bin altı yüz yirmi beş. iki bin arkadaşlar iki bin altı yüz yirmi beş kilo boş halinde. Evet arkadaşlar, şurada bir de Jeep var. Tam doğru Jeep hem de. Jeep'ler de pahalı ha. Jeep'ler de pahalı. iki bin on dokuz model on yedi binde kırk beş bin sekiz yüz frank istiyor. Arkadaşlar ne öğrendik? Ne öğrendik arkadaşlar hep beraber bu pazar, soğuk pazar günü. Bu garaj tuzlu garaj ya. İleride güzel bir Mazda gördüm. Dayanamayacağım, gideceğim onun parasına bakacağım. Orası başka satış yeri. E, Zutzwil'deyiz. Burası Elite. Elite garaj. Bakın. Herhangi bir araba hoşunuza gittiyse burada çok araba var. Bine yakın araba var. Burada bir Mazda var. Bakın. yüz altmış P S yeni sayılır bu. yirmi bir bin dokuz yüz frank. iki bin on altı P S'miş arkadaşlar. E, kilometresi kırk iki bin kilometrede. Ayda iki yüz kırk beş franklank al bunu. İki kişilik süper bir e, genç arabası. Bunun yanında bizim gibi biraz yaşlılar için var. yüz seksen altı P S, dört çekiş, Mazda C X diyor. iki bin motor, dört yüz seksen altı Revolution, iki bin yirmi iki model, yedi bin altı yüz kilometrede otuz yedi bin beş yüz kağıt arkadaşlar. Bakın. Burada da böyle çeşit türlü Mazda'lar var. Ve karşıda da var. Şöyle yakına getirdiğim zaman Zutzwil'deyiz. Merak edenler, buralarını görmek isteyenler gelebilirler. Buradan bakabilirler. Evet arkadaşlar, bu görüntülerle hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.